Herkese merhabalar. İsmim Serap Biçici. Çocuk kitapları yazarıyım. Bugün Atatürk'ün siz sevgili çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayramınızı kutluyorum. Çok neşeli ve keyifli bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmak benim için ayrıca mutluluk verici. Bize bir arada olmamızı olanak sağlayan Çanakkale Belediyesi Çocuk Kültür Evi'ne, çok sevgili Evren Hanım'a ve çok değerli eğitmen arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Sohbetimize başlarken benim de sizlerin yaşında bir oğlum olduğunu söylemek istiyorum. E, ismi Deniz ve biz Deniz'le sizin için e, bugüne özel küçük bir oyuncak müzesi hazırladık. Burada e, aklınıza gelebilecek her çizgi filmin hemen hemen e, her çizgi filmin kahramanları var gördüğünüz gibi. Hepsi de çok sevimli. Bugün sohbetimiz sırasında bana eşlik edecekler. E, ben e, Deniz'le beraber e, hepimizin bildiği süreçten dolayı evde e, daha çok vakit geçirme şansını yakaladım. E, onunla birlikte son zamanlarda da en çok Legolarla oynuyoruz. Hatta bugüne özel Legolardan bir bayrak tasarladık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Birçok şey yapıyoruz Legolardan. Şöyle gösterelim yine. Gemiler, evler, yollar, arabalar yapıyoruz, tasarlıyoruz. Son zamanlarda hatta Deniz'le aramızda bu konuda tatlı bir çekişme bile var, rekabet bile var. Onunla, onun fikrinden yola çıkarak son zamanlarda da tarihte olan önemli buluşları, o anları tasarlamaya çalışıyoruz. Hatta bir tane örnek verelim. Ünlü İngiliz e, bilim adamı ve fizikçi Newton neler yapacağını düşünürken böyle bir elma ağacının altında oturuyor. Elma ağacının altında otururken bir elma kafasına düşüyor. Aynı masallardaki gibi ve o anda işte buldum diyor, yer çekimini buluyor. Biz de o anı e, tasarladık Deniz'le birlikte. Gördüğünüz gibi burada Newton e, bir elma ağacının altında oturuyor. Bu bir elma ağacı. Bu da bir elma. Birazdan kafasına düşecek olan elma. Siz de evde böyle etkinlikler yapıyor musunuz bilmiyorum ama biz çok eğleniyoruz bunları yaparken. Siz de bir müze yapabilirsiniz. Tıpkı bizim yaptığımız bu müzeye benzer. Resim sergileri yapabilirsiniz. Ev halkını bu sergilere çağırabilirsiniz. Hatta küçük biletler, davetiyeler hazırlayabilirsiniz. Biz çok eğleniyoruz. Sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Şimdi isterseniz size kitaplarımdan bahsetmek istiyorum biraz. Bugün size iki kitabımı tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi Taş Şehri'nin Kaybolan Renkleri. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim.
Burada üç arkadaş var. Çiçek, İvaz ve Balay isminde. Taş şehrinde sevgili arkadaşlar yaşayan çocuklar e, renkleri hiç bilmiyorlar. Çünkü şehirlerini bir büyücü ele geçirmiş ve etrafını da taşlarla, surlar yaparak taşlarla kapatmış. Çocuklar hiçbir şekilde renkleri bilmiyorlar. Bu şehirde çocuklar renkleri büyüklerine sorarak öğrenmeye çalışıyorlar. E, bu şekilde günler geçerken bir gün taş şehrine İspin isminde bir kuş konuyor. Rengarenk bir kuş. Önce onun üstündeki ışıkları anlamayan Balay daha sonra bu İspin kuşunun yardımıyla arkadaşlarıyla birlikte şehirlerine renkleri getirmek için sihirli bir yolculuğa çıkıyorlar. İnanılmaz maceralarla dolu bu yolculuktan sonra neler mi oluyor? O sürpriz olsun. Belki siz okuyanlar vardır belki aranızda ama okumayan arkadaşlarımız için bu kadar anlatmamız yeterli zannedersem. Diğer kitabımıza geçelim. E, bu arada Taş Şehri'nin Kaybolan Renkleri İthaki Çocuk Yayın Evi'nden yayınlandı arkadaşlar. Diğeri ise Misis'in Çocukları Miftah'ın Efendisi'ne Karşı. Bu kitabım da Kırmızı Kedi Çocuk Yayın Evi'nden yayınlandı. Ee, gördüğünüz gibi yine burada da dört arkadaş var. Duyal, Tuşba, Luvi ve Akat. Akat çok bilgili bir çocuk ve öğrenmeye çok meraklı bir çocuk. Duyal çok güzel şarkılar söyleyebilen bir çocuk. E, Luvi ise çok cesur e, bir çocuk. Tuşba ise harika heykeller yapıyorlar. Bir gün bu dört arkadaş e, köylerinden uzaklaşarak oyun oynamak için köylerinden uzaklaşıyorlar ve köylerine geri döndüklerinde köylerinde büyük bir yangın görüyorlar. Bu yangını e, soruyorlar ve e, hemen e, köyde yaşayan diğer insanlara yardım etmeye başlıyorlar. Yangının sebebinin köylerine gelen büyük bir dev olduğunu görüyor, e, anlıyorlar ve o dev ailelerini de kaçırmış maalesef. İşte bu dört arkadaş ailelerini bulmak için maceralı bir yolculuğa çıkıyorlar. Bu yolculukta neler var neler, buzdan şatolar, sihirli kolyeler, orman perileri, harika bir yolculuk olduğunu düşünüyorum ben. Yine sonu sürpriz olsun. Daha fazla anlatmayalım okumayan arkadaşlarımız için isterseniz. Ben sizlerle karşılıklı sohbet ederken söyleşilerimizde ya da sosyal medya üzerinden yaptığımız görüşmelerimizde bana birçok soru soruluyor ama en fazla sorulan sorulardan bir tanesini burada cevaplamak istiyorum. O sorulardan bir tanesi de şu: siz çocukken, küçükken çok kitap okur muydunuz? Kitap okumayı sever miydiniz?
Evet arkadaşlar, ben çocukken kitap okurdum, çok kitap okurdum ve kitap okumayı çok severdim. Ben hala kitap okumayı çok seviyorum ve hala bunun için zaman ayırıyorum. Çünkü kitap okumak beni çok mutlu ediyor, beni dinlendiriyor. Eminim aileleriniz, büyükleriniz, öğretmenleriniz okullarda size kitap okumanın faydaları ile ilgili birçok şey anlatmıştır ki biz de saymaya kalksak burada zamanımız yetmez. Özellikle iletişim kurmada ve kendimizi ifade etme konularında kitap okumanın çok çok bize güzel değerler kattığını düşünüyorum. Dolayısıyla elbette ki sizlerin de kitap okumanızı çok istiyorum. Bunun için zaman ayırmanızı çok isterim. Bunun yanında ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Evet, kitap okumanın birçok faydası var ama size küçük de bir tavsiyede bulunmak istiyorum buradan. Ben çocukken kitap okumanın yanında çok da yazı yazardım. <laughs> Bu günlükler şeklinde olabiliyor. Ama günlüklere her zaman şöyle rutin yaptığımız işleri değil de, örneğin ben sabah kalktım, dişlerimi fırçaladım, okula gittim şeklinde değil. Ama şunu o gün yaptıklarımdan çok neler hissettiğimi yazardım ben. Örneğin mutlu muyum, üzgün müyüm, bugün ne hissediyorum şeklinde ya da hayalini kurduğum bir şeyle ilgili yazardım. Ben hala onları saklıyorum ve onlara geri dönüp okuduğum zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Sizlerin de bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle şu anda zamanımız bol bol var bunu yapabilmek için. Bunu size tavsiye ediyorum. Çok keyif alacağınızı düşünüyorum sevgili çocuklar. Ben sohbetimizi bitirirken Deniz'i de yanıma çağırmak istiyorum. Küçük bir yirmi üç Nisan kutlaması yapmak için. Gelebilirsin canım. Ben seni tanıttım arkadaşlarımıza ama istersen sen de kendini bir tanıt.
Merhabalar herkese. Ben Deniz Biçici, üçüncü sınıfa gidiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet, sizin için küçük bir şarkı hazırladık. Onu da söyleyelim mi Denizciğim?
Olur.
Tamam, bir, iki, üç. Sevinin küçükler, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevgili çocuklar, çok neşeli, çok keyifli bir bayram geçirmenizi diliyorum. Sizleri çok seviyorum, sizlere çok güveniyorum. Ee, çok, kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.